Gecelerden soğuk geliyor oğlum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün gördüğünüz gibi Minecraft Survival yayını çek. Aman, aman. Mobizen. Çok mu komik arkadaşlar? Çok mu komik? Video çekiyoruz. Minecraft Survival. Survival istediğiniz, beklediğiniz an yakında. Bak ben gidiyorum ya. Arkadaşlar 2-3 bölüm sonra bir kişiyi davet edeceğim. Şu an yanımda kardeşim gelecek bir iki bölüm sonra, değil mi?
Evet ama ben de hiçbir şeyim olmadığı için.
İndiririz ya, sıkıntı yok.
Ama GT'yi çok seviyorum.
Hadi sus. Video devam edeyim. Hemen evimizi kaç haftadır video çekmediğimizden konuşmayı unuttuk arkadaşlar. Videonun başını öyle yapacağım lan. Minecraft'ta konuşmayı unuttuk. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bu videoyu sizden 25 like bekliyorum. 25 like gelirse devamı gelecek. Yani yapıştıracağım direkt saniyesinde. 25 like gördün mü? Direkt yapıştırıp gelecek. Hemen şunu da kıralım hop. Bunu da kıralım hop. Kır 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 kır. Bunu da kıralım hop. Aman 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 aman. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş. Telif yiyeceğiz arkadaşlar. <laughs> İnşallah telif yemem ya. <laughs> Selamünaleyküm. Bataklık var. Allahu Ekber. Arkadaş yaşasın. Arkadaşlar. İnşallah cadı evi çıkar da ben de bir şeyler yaparım. Slime farm yapar mıyım bilemem. Orası sıkıntı. Yapamıyorum. Park. Kaç blok atladım lan? 7-8 blok atladım herhalde. Oradan oraya atlarsam. Atladım ya.
Abi sana şey söyleyeceğim.
Ne?
Adamlar like atmazsa bu telefonu kırıyorum, tamam mı?
Arkadaşlar videoya like atmazsanız kardeşim telefonuna kırıyor.
Evet kırıyorum. Like atmazsanız kırıyorum yani. Sana duyuyorum like atmayanları.
Şu anda görüyor like atmayın. Like atın bir. Like atmak bedava.
Var ya bak. Sizi evinizde var ya sorarım. Haberiniz olsun.
Kır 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 kır.
Değil demeyin. Ben sizin ağzınızı kıracağım. Ben söyleyeceğim sana ama.
Murat sus. Arkadaşlar bu videoyu şu an gecenin yapıyorum ya. Saat kaç lan? Saat 9:24 geçe çekiyorum. 9.30'da çekiyorum. Ne olur like atın ya. Ben çok ağlıyorum. İnanıyorsunuz mu? İnanıyorsunuz tabi tabi. <laughs> Pro parkur player pro pro pro.
Ang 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 ang.
Madem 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 madem. Murat susar mısın?
Tamam eşek.
Kömür var var var. Komir var komir. Şundan iki tane. 1 2 3. Yakında Brawl Stars videolar gelecek ama biraz bekleyin. Yakında Brawl Stars videolar gelecek. Arkadaşlar yeni bir video attım gördüğünüz üzere. 900 aman şu an 900 kupa oldum. 1000 kupaya yaklaştım o hesapta. 600 kupada çıkarttım o dediğim karakteri. Merpi'yi. O El Primo'yu da 700 kupada çıkarttım. Onun için güzel oldu ya.
Arkadaşlar bir yakatmayın. Yani hepsi yatağınızı sorayım, haberiniz olsun. Yedi atarsınız, haberiniz olsun.
Bunu da alalım.
Ya
Bir videonun başından elmas buluyor musun? O kadar güzel olur lan. Olurum ki. Ne oluyor, ne var? Bize demir lazım işte. O sıkıntı. Demir gördüm. Gözümden kaçamaz. Elmas bulalım mı? Videonun başında elmas bulmak ya.
Bana don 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 don. Bas gaza attım bas gaza. Kimseyi tutmadan bas. Ayaklı demeye bak. Bak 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 bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Ne oluyor kardeş? O da seni diyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Götün mü kalk?
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar videonun başında elmas buldum. Doğru oldu. Ben yalanla söylüyordum da gerçek oldu ya. Bunun üstündekileri kazayım lan. Bir. Ama elmas bulamadım işte. Orası sıkıntı. İşte elmas görsem ne ağlarım lan. Şu elması videonun başından bulduk lan. Oğlum elmas bulduk derim ya. İnanmayanlar gelsin istersen. İzlersin. Çok mu komik arkadaşlar? Ay. Vay anam vay. Vay. Koma yapacağız. İ. O I. O I.
Ya niye aramıyor?
Ne oynuyorsun ki?
Baksana bunları aramıyorum. Elmasları hiçbir şey aramıyorum. Bu. Bu kadar ya. Tek.
Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha olsun, bir tane daha olsun. Anam, hesapla kırma. Çok zor oldu. Acıyor mu oğlum?
Arkadaşlar videonun başından elmas buldum. Gerçek oldu. Videonun başından elmas bulduk. Bir de 4 tane. Başka var mı? Yok. Şuraya gidelim bakalım. Burada var mı? Yok. Videonun başında elmas bulma çalışacak. Para pa para pa pa. Başka elmasımız var mı? Bakayım.
Oy. Oy. Ay çıkma aklın ya. Abi ben sadece oldu ya.
Yeni elmas.
Ya oha ya, nasıl 12'de bu?
Arkadaşlar videonun başından kaç elmas bulduğumu düşünelim. Bir de burada var. 6 oldu. Oğlum ne yaptım lan? Direkt elmas buldum. Bir Nether'a da gitmemiz yok mu? Nether'dan da kale çıkartırsak dedim ben. Nether'dan da kale çıkartırsak. Arkadaşlar sezon finali veriyoruz. <laughs> Vay anam vay. Vay babam. Vay ne babam. Ne yaparsınız burada? Akalarım. Hop. Bey. Canım benim kwasi watu baba benim bu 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 bu. Elmas kazma yapalım mı? Bir de elmas kazma yapıyorum. Bir portal yapalım.
Dönüp dolaşıp aynı yere kaldık. Nereye gidelim? Baba. Baba. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde skinimle gireceğim. Hadi görüşürüz. Bye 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 bye. Bye bye. Arkadaşlar bu videoya 25 like gelirse ne yapıyorum biliyor musunuz? İkinci bölüme geliyor.
İkinci bölüme geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Söylediğim üzere ikinci bölümde hem screen'imle geleceğim. Hem de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 25 like gelirse ikinci bölüm yapıştırıyorum direkt. Saniyesinde görüşmek üzere. Bay bay. Hello. Hello. Yanlışlıkla yapıştırdım. Yani durdurdum. Nasıl oluyor? Ben gidiyorum. Baba baba. 13, 14, 15.